Netanyahu ile alakalı tartışmalar devam ediyor. Başından beri biliyorsunuz iç politikada sıkıntılı bir pozisyonda bu adam Süleyman Demirel gibi bir şey. Kovuyorlar kovuyorlar, bir şekilde yeniden geliyor. Aslına bakarsanız biraz da medyanın öngördüğünden yine daha güçlü bir profil İsrail siyasetinde. Yani derisi kalın bu adamın. Bunu netleştirmek gerek. Ama son zamanlarda şöyle bir şey var. Yani hem ABD'de hem Avrupa'da söylem biraz yumuşuyor gibi. Bu da sürekli gündem oluyor. Nedir o? İsrail'in bombalamaların işte boyutuyla alakalı ABD'den gelen, ya İsrail'in meşruiyetini yitirmesiyle alakalı, bu operasyon meşruiyetini yitirmesiyle alakalı Biden'dan bir şeyler geldi. Ama özellikle Avrupa tarafında başka bir şey var. Eleştiri yapılıyor ama benim dikkatimi çeken, bunu Arda'yla da konuşmuştuk. Eleştiriler daha çok yerleşimciler meselesi. Ya aslına bakarsan geçmişe yönelik, geçmişten devam eden, yani AB'nin halihazırda pozisyon aldığı meseleler üzerinden İsrail'e yönelik eleştiriler yapılıyor. Yani Gazze'deki bombalama, siviller vesaire diyorlar ama eleştiriyi diyorlar ki yerleşimciler meselesi sıkıntılı bir mesele. İsrail bundan geri adım atması gerek. Bu zaten 40 yıldır Avrupa Birliği'nin aldığı pozisyon veya ABD'nin son 20-25 yılda önüne geçmediği bir şey. Mesela 2016'da BMGK kararı var yerleşimcilere karşı. İşte 1334 sayılı karar galiba. Ben bunu biraz da kalkan gibi yani değerlendirdim. Hani hem İsrail'i eleştirmiş olalım hem bugünkü meselede pozisyonumuz çok da net olmamış olsun, hem kendi iç politikamızda gelen eleştirileri de bir şekilde bypass etmiş olalım gibi bir yaklaşım olarak görüyorum. Mesela sen devam eden bir davadan bahsettin. Yeni bir dava açılacak mı acaba? Buna ışık tutması açısından bu örneği veriyorum. Arda da orada başka bir yorum yaptı. Onu alacağım ondan şimdi. Bu aslında orada Netanyahu'ya yönelik bir tutum olarak değerlendirmeli dedi. Arda onu bir aç istersen. Bunu neye yönelik, nereden söylüyoruz?
Ya önce şeyi söyleyeyim. Hani niye yerleşimciler üzerinden bu dil kuruluyor? Bir, bu ülkeler, batılı ülkeler İsrail'i kayıtsız şartsız destekliyor olsalar bile resmi olarak en azından, hani de facto da farklı şeyler yapıyor olsalar da resmi olarak İsrail'in yerleşim yerlerini tanımıyorlar. Gayri resmi kabul ediyorlar. Dolayısıyla bu ülkeler İsrail'i desteklerken tıpkı bizim gibi şey diyecek halleri yok. İşte İsrail katliam yapıyor Gazze'de vesaire diyecek halleri yok. Dolayısıyla İsrail'e bir karşı dil üretmeleri gerektiğinde veya İsrail'le farklılaşan noktaları olduğunda meseleyi kendilerinin meşru gördüğü İsrail ve İsrail ordusunun yaptıkları, İsrail hükümetinin yaptıkları üzerine kurmuyorlar. Gayrimeşru gördükleri, kendilerinin gayrimeşru gördükleri yerleşimciler üzerinden yapıyorlar. Hani dolayısıyla İsrail'e bir hem kendilerine bir alan açıyorlar. Bu hem İsrail'i eleştirmiş olma ahlakiliğini üzerlerine alıyorlar. Hem İsrail'e bir mesaj verebilme şansları oluyor, hem de aslında İsrail'i doğrudan suçlamamış oluyorlar. Dolayısıyla tabii peki bunu niye yapıyorlar diye sorduğumuzda o senin meselene gelecek olursak burada bence de yine iki ihtimal var. Birincisi iç politika. Netanyahu'nun şu an İsrail tarihinin İsrail için bile aşırı sağ sayılabilecek aşırı sağ koalisyonla yönetildiğini unutmamak lazım. Dolayısıyla ve işte Savunma Bakanı gibi, işte Ulusal Güvenlik Bakanı gibi adamların doğrudan en gurur duyduğu şeyin şu an o yasa dışı yerleşim yerlerinde hala ikamet ediyor olmaları, yani resmi olarak oralarda ikamet ediyor olmaları, orada doğup büyümüş olmaları olduğunu da unutmamak lazım. Dolayısıyla aslında Netanyahu yerleşimcilere karşı üretilen dil aslında Netanyahu'ya ve aşırı sağcı koalisyonuna üretilmiş bir mesaj. Yani iç politikada Netanyahu'yu belirli düzeylerde sınırlamak, hatta bir noktada Netanyahu'ya karşı bir pozisyon alabilmenin bir aracı yerleşimcileri kullanmak. İkincisi ise belki biraz daha uluslararası meselelere bakacak olursak 7 Ekim'den itibaren İsrail'in katliamlarına kayıtsız şartsız destek veren Avrupa ama özellikle Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e şu an şu lüksü verdi. Biz ne demiştik işte İsrail 7 Ekim'de ciddi bir darbe yedi, caydırıcılığını kaybetti ve Amerika bu caydırıcılığı sağlamak için bir diplomatik olarak kayıtsız şartsız desteğini açıkladı. İki işte uçak gemisini vesaire İsrail kıyılarına, Doğu Akdeniz'e getirdi, Kızıldeniz'e getirdi, Körfez'e çıkardı. Dolayısıyla İsrail elinde çok büyük bir lükse sahip oldu. Katliam yapabilmek, hatta soykırıma varacak işler yapabilmek noktasında çok büyük bir lükse sahip oldu 7 Ekim sonrası. Ancak bu noktada ve biz ne diyorduk? Bunların amacı savaşı bölgeselleştirmemek içindi. Yani Amerika bunları neden yaptı? Savaş bölgeselleşmesin, İsrail şu an dizleri üstüne çökmüşken yeni bir darbe vurulmasın şeklindeydi. Zaten İran ve Hizbullah'ın bu darbeyi ne kadar vuracağı tartışmalıydı. O yüzden onlar kıllarını kıpırdatmadılar ama ne olursa olsun böyle bir savaşın bölgeselleşmediğini gördük. Ancak şu noktada Amerikan desteğinin kayıtsız şartsız olması İsrail'e savaşı tekrar bölgeselleştirebilme lüksünü vermiş durumda. Özellikle Netanyahu'ya ve aşırı hükümete. Bence kritik nokta bu. Yani şu an isterse İsrail Mısır'a karşı da bir askeri hamlede bulunabilir. En muhtemel olansa Lübnan'a karşı bulunabilir. Hizbullah'a karşı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e bu verdiği cüretin sınırlarını çiziyor şu an. Ben öyle okuyorum meseleyi. Bilmiyorum katılıyor musunuz?